Eşyaları yani eşyaları gösterme part söylemeyeceğim. Çünkü geldi. Şöyle bir daha göster. Şunu indir. Biraz daha. Ya şunu indir. Böyle. Arkadaşlar burada çamaşır, çamaşır, papatır, papatır. Burada 5 kiloluk dumbbell var. Şöyle 5 kilo. Çok hafif. Çok hafif. Ben bir keresinde bunu koymuştum. Belim kilitlemişti. Radyo var. Şöyle. Buhar makinesi var. Pasta bitmiş. Ulan burada sinek yok. Neredesiniz? Aa bak uçuyor. Görünmüyor ama minicik. Ekmek. Emek. Ekmek ye. Neyse. Heh, bak. Boş ver. Şöyle burada yeni karakterler yaptım. Şurada da Tiki var. DS var. Ömer var. İsmini unuttum. Sadece şeye farklı ya saçı. Takdim Hoca, Kızgın Hoca. Burada bıçaklı DS var. Şunun aynısı. Ama burada bıçaklı, burada bıçaklısı. Bir saniye. Burada farklı bir şey var. Görüşürüz. Kapatıyorum. Dur. Arkadaşlar bunu bir tane bir şey eklemiş. Neyse ne. Bu. Neyse. Para var. Atmayacağım. Neyse. Şuna bakın. Dur size takacağım.
Ama o ne kadar soğuktur şu an biliyor musun? Sence umurumda mı? Çok soğuk.
Durun. Yine birisi arıyor. En son size ne yapıyorum? Şuraya koyayım. Babam aramış. Şöyle şöyle ne bir fark yok. Sadece renk. Evet. Burada Dyson'ımızın böyle. Siz varsınız. Çiçek. Mama got wine. Koklayın. Çünkü yapay.